Bu sorumuzda bir parçacığın bir boyut üzerinde sabit bir ivme ile iki eş mesafeyi T1 ve T2 zamanlarında geçtiğinden bahsediyor. Ve bu arkadaşın ivmesini S'nin T1'in ve T2'nin bir fonksiyonu olarak bulmamızı istiyor. Şimdi burada arkadaşın grafiksel bir gösterimini yaptım. Şimdi ilk hızı hakkında bir bilgi vermemiş bize. Herhangi bir T0 anda bir ilk hızla giriş yapıyor olsun. Tam x'in 0 olduğu noktadan. İlk S aralığını T1 zamanında geçiyor. İkinci aralık olan S'yi de T2 kadar zamanda alıyor. Fakat sıfırdan, yani başlangıç noktasına göre bu son geldiği nokta T1 artı T2 kadar süre geçmiş oluyor. Sabit ivme etkisi altında giden bir cisim var. Bunu biliyoruz ve bu bilgiler ışığında kinematik konusundaki sabit ivme etkisi altındaki hareket denklemlerimizi kullanacağımızı söyleyebiliriz. Şimdi sabit ivme etkisi altında 3 farklı denklemi kullanabilirim. Fakat zamanlar hakkında bir bilgim olduğu için ve yolların uzunluğu hakkında bir bilgim olduğu için ve ivmeyi bunlar cinsinden istediği için sabit ivme etkisi altında zamana bağlı formülü kullanacağım. Yani şu: x son eşittir x ilk artı v ilk çarpı zaman artı 1 bölü 2 at kare. Şimdi burada iki bilinmeyenim var. V ilkim var, bir de A'yı bulmak istiyorum. Zamanlar hakkında bir bilgim var. İlk konumum hakkında bir bilgim var. Son konumum hakkında bilgim var. Fakat iki bilinmeyenli tek denklem bana bir sonuç, benzersiz bir sonuç vermeyecektir. O zaman iki bilinmeyenim varsa iki denkleme ihtiyacım var ki bir bilinmeyeni daha eleyebileyim. Benden istenilen bilinmeyenin cevabını bulabilirim. Bunun sonucu olarak o zaman iki farklı denklem üretmeye çalışacağım. Şimdi ben ilk S kadar yol aldığında geçen zamanı biliyorum. İvme zaten yol boyunca hiçbir şekilde değişmediğine göre T1 kadar zaman geçtiğinde vardığım son konum ne? S kadar eşittir. İlk konumum zaten sıfırda, onu yazmıyorum. İlk hızım bu bilinmeyen T1 kadar süre geçti. Artı 1 bölü 2 A. Zaten buradaki A'yı arıyorum ben. Yine T1 kadar zaman geçti. Bunu yerine koyuyorum. T1'in karesi. Buradaki denkleme göre, genel formüle göre yazıyorum. Sonra diyelim ki son 2S kadar yol aldı, değil mi? Artık son konuma geldi. Oradaki zaman hakkında bir bilgim var. Yine ilk giriş hızımı bilmiyorum ama T1 artı T2 diyorum bu sefer artık. Artı 1 bölü 2 A T1 artı T2'nin karesi olarak yazıyorum bunu da. Şimdi V ilki yok edelim ki A aradığımız ivmeyi T1, T2 ve S cinsinden bulabilelim. Şimdi ne yapalım burada? İlk denklem için her tarafı T1'e bölelim.
İkinci denklem için ise her tarafı T1 artı T2'ye bölelim. Şimdi şu arkadaş şu arkadaşı götürsün. Bu arkadaşlar gitsin. Burada birbirini eleme işlemini yaptık. Şu arkadaşla bu arkadaş birbirini elesin. Ve taraf tarafa çıkaralım bu arkadaşları ki V ilkleri eleyebileyim. O zaman yeni kuracağım denklem S bölü T1 eksi 2S bölü T1 artı T2 eşittir. Buradan 0 katkısı gelecek. 1 bölü 2, 1 bölü 2 A ortak parantezinde yazalım bunları. T1 eksi T1 eksi T2. Evet, buradan artık A'yı çekebiliriz. Şimdi 2'yi denklemin sol tarafına çarpım olarak atalım. Şuradaki T1 ile bu eksi T1 birbirini götürsün. Şuradaki eksiden kurtulmak için bu iki arkadaşın yerini değiştirmek istiyorum ben. O zaman 4S bölü T1 artı T2 eksi S 2S bölü T1. Değil mi? 2'yi denklemin sol tarafına attım zaten. Eşittir AT2. O zaman sonuç olarak A'mız nedir buradan arkadaşlar? 1 bölü T2 4S bölü T2 artı T1 eksi 2S bölü T1. Evet, daha da sadeleştirme işlemi yaparsak burada A eşittir 4S T1 eksi 2S T1 eksi 2S T2 bölü T2 T1 T2 artı T1 olduğunu görürüz. 2S ortak parantezine alırsak eğer T1 eksi T2 bölü T2 T1 T1 artı T2. Evet, güzel. Böylelikle bizden istenilen cevabı zaman ve yolun bir fonksiyon olarak bulmuş oluruz.